Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün kitap okuyacağım. Birinci sınıfa gidiyorum. Öğretmenimin adı Murat Hoca. Arkadaşlarımın ismi de Kartal, Civciv, Bulut ve onun adı Ali Sedat. Ay, Ali Sedat bir de
36 tane arkadaşın var.
36 tane arkadaşım var. Bir de <clears throat> bir tane daha arkadaşım var. O da Ayaz. Unutmuştum. Ay, bir tanesinin adı da Ayaz. Şimdi okumaya başlayalım. Okuyalım hadi.
Öğrendiğimiz harfler var.
Öğrendiğimiz harfler var. İlk baştan okuyalım.
Biz kitabı görmüyoruz ama yere koy.
İyi, en baştan okuyalım.
Yok, en baştan başlayalım.
Ele, ele, ele.
Tamam.
Ele, ele, el, ele, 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 el, ele, ele, el, ele, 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 ele.
Aferin.
Al, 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 ehle. Al, al, al. El, le.
Ele.
Ele.
El ele.
El, el, ele. Ele, ele, ele. El, ele.
Aferin.
Ela. Al, ela. Al, al, al. Ela. Lale. Al, al. Ela, al. Lale, al. Al. Ela, al. Lale, lale, al. Al, lale, al. Ela, al. Al, ela, al. Ela. Lale, el, ele, e, lale, al.
Aferin.
Burada Elle, ela, lale, al.
Elle.
Al, ela, al. Ela, lale, elle.
Aferin.
Elle, ela, elle. Lale, elle.
Evet. Elini alarak oku.
Ek.
<clears throat>
Ela, al, al. Ela, al. El, ela, lale, al. Al.
Ela.
Ay, ela, la, ek, ek, ela, ek. Ela, lale, ek.
Aferin.
Kek, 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 al. Ela, kek, al. Al, ela, al. Kek, al. Lale, kek, al. Al, la, ela, ay, lale, al. Kek, al.
Kekle.
Ek.
Ekle.
Aferin.
Ekle. Ekle. Ela. Kek. Ekle. Ela.
Elini al.
Kek. Ekle. Ek. Ekle. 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 Kek. Ekle. Ela. Ela. Kek. Ekle.
Aferin.
Kale. Kale. Al. Ela. Kale. Al. Ela. Kale. Al. Al. Lale. Kale. Al. Al. Lale. Al.
Aferin.
Buradaki neydi? Ele.
Elek.
Elek.
Aferin.
Al. Ela. Elek. Al. Ela. Elek. Al. Ela.
Al.
Al.
<clears throat>
Ela al. Kelek al.
Aferin.
Lalem. Kelek al.
Aferin.
Neydi?
Elekle.
Elekle. Elek al.
Elini al bakalım.
Ela. Ela. Elek al. Elekle. Ehle.
Aferin.
Lale. Elek al.
Aferin.
Elekle. Ehle.
Aferin.
Elek. Ele. Ele. Ele.
Aferin.
Elek.
Aferin.
Yanındaki
Ek. Le.
Le.
Ele ekle.
Ele ekle. Ekle. Ay, ele.
Evet.
Ela. Un. Ele. Ela. Elek.
Keke.
Keke. Un. Un. Ele.
Ek.
Ek.
Le.
Le. Ela.
Ekle, ekle, ekle.
Ekle. Ekle. Ela ekle. Un ekle.
Keke.
Keke. Un keke.
Ekle.
Ekle.
Aferin.
Kitabımız bitti arkadaşlar.
Aferin. Hadi iyilik kitabımıza geçelim.
Okuyorum bu kitabı da.
Bakalım kitabımıza.
Aa,
Çok güzel bir kitapmış.
bir sonraki videomu da görmek isterseniz YouTube'uma girebilirsiniz kanalıma.
Evet.
Cumhurcan'la Berilsu.
Evet. İyi okuyacak mısın?
Evet, okuyalım hadi. Bu iyi ses kitabımız. Size bahsetmiştim.
Evet.
Bir kere. Şimdi.
Şuraya bırak, biz de görelim. Hı.
Ali, Ali ile Ela, el, ele. Ali, Lale al. Al, Ali al. Lale al. Ali, ay, Ela, Lale al. Al, Ela al.
Aferin. <clears throat> Geç bakalım.
Burada tanımadığım harfler var. Buraya okuyacağım maalesef.
Evet.
İk,
İl.
İl, İl,
İl.
Ki,
İlke. İlke mi kim? İlke.
İlke, İlke, İlke. Lale al. Al. İlke al. İlke. Lale ek. Ek. İlke ek. Lale ek. İlke. Lale ekile.
Aferin.
Ekile. Neydi?
İlke.
İlke, ikile.
Ekle.
İkile. Burada tanımadığım harfler var.
Bitti. Burada N harfine geçiyoruz. Hmm sesine geçiyoruz.
Sesi nerede?
Bunun okumasını da hmm sesini öğrenince yaparız arkadaşlar.
Evet.
Şimdilik buraya kadar öğrendik.
Anne bak şurada.
Cumhurcan, okumayı öğrendiğin için mutlu musun?
Evet.
Bütün arkadaşlarına okumayı tavsiye ediyor musun?
Evet. Burada da öğrenme
Okumayı öğrendiğinde kaç tane kitap okuyacaksın?
bir sürü.
Bir sürü kitapların okumak için seni bekliyor, değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Kitap okumak çok güzel, değil mi?
Evet. Arkadaşlar bakın burada öğrendiğim harfler kalmış.
Hadi şimdi arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.